Merhaba sevgili aslanlar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizlere nasıl enerjiler getirecek bunlara bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay biraz e, sıkıntılar yaşadığınızı, ilerleyemediğinizi hissettiğinizi, tıkandığınızı hissettiğiniz enerjiler mevcut. E, biraz üzerinizdeki yükü e, atmanız, azaltmanız ya da birileriyle paylaşmanızda yarar var. Yardım alabileceğiniz enerjiler mevcut. Yani yakın çevrenizden, dostlarınızdan e, ya da ailenizden destek görebilirsiniz. Bunun yanı sıra e, hiçbir şeyin yolunda gitmediğine dair, önünüzün karanlık olduğuna dair bir his içerisinde olabilirsiniz. Yani hiçbir şey iyiye gitmiyor, gitmeyecek şeklinde hissediyor olabilirsiniz. Ancak şu anda bir iyileşme aşamasındasınız, iyileşme sürecindesiniz. E, bu süreçte zorlanmalarınızdan kaynaklı bu hissiyatı yaratıyor olabilir ama olumlu yönde bir gidişatınız var. E, iyileşeceksiniz ve umut ışığını da göreceksiniz. E, enerjiler şu an olumluya doğru ilerliyor. Huzurla ilgili, uyumla ilgili, sevince dayalı ve aileyi de temsil eden bir kartımız var. Kupa onlumuz. Yani bu kart istediğiniz şeylere ulaşmak, istediğiniz şeylere dair doyuma ulaşmakla ilgilidir. Verdiğiniz emeklerin karşılığında ya da çektiğiniz sıkıntıların karşılığında, sonucunda daha doğrusu aslında huzura, uyuma ulaşacaksınız. Dediğim gibi şu anda bir iyileşme sürecindesiniz. Belki sürecin tam ortası, belki artık son evreleri ama bu ay içinde sizin huzur ve uyuma yönelik enerjileriniz aktif görünüyor. Bir yandan da aileyle ilgili olarak da aileyle daha yakın vakit geçirmeniz, daha biraz daha fazla vakit geçirmeniz e, gereken bir ay olabilir. Bunun yanı sıra üç tane kişilik özelliği belirten kartımız çıktı. Değnek Kralı, Kupa Prensi ve Değnek Kraliçesi. Değnek Kralımız yaratıcı, ilham verici, güçlü, karizmatik, cesur bir kişiliği anlatır. Hevesli, yaratıcı, özgün, fırsatları yakaladığında liderliği ele alan ve e, insanları da peşinden sürükleyen, kendinden emin e, bir kişiliktir. Kupa Prensimiz duygusal, sezgisel, samimi, sevgi dolu, duygularını ifade etmekten, göstermekten çekinmeyen, kalbinin gösterdiği yolu takip eden bir kişiliği anlatır. Bir yandan da hayatınıza neşe geleceğinin aslında ipucudur.
Değnek kraliçesi de çekici, içten, enerjik, neşeli, kendine güvenen ki burada da neşenin geleceği işareti demiştik Kupa Prensi için. Ee, Değnek kraliçesi de neşeli bir karakteri anlatıyor. Kendine güvenen, her daim olumlu, yeteneklerine inanan ancak kibre kapılmayan bir özelliktedir. Şimdi bu kişiler, bu kişilerden biri siz olabilirsiniz. Diğerleri çevrenizdeki kişiler olabilir. Çünkü e, ateş enerjisi e, değnek kraliçesi ve değnek kralında mevcut. Sizin burcunuz da bir ateş grubu burcu olduğu için sizi ifade ediyor olabilir. Özellikle bu iki karttan biri. Diğer kartlar çevrenizdeki kişileri, aileden kişileri, arkadaş çevrenizden kişileri veya e, hayatınıza girecek kişileri temsil ediyor olabilir ya da partnerinizle ilgili de olabilir. E, hiçbiriyle uymuyor. Tamam, biri bana ya da biri bana uyuyor ama diğerleri uymuyor diyorsanız da bu özellikleri harmanlayıp kendinizde ortaya çıkarmanız gerekiyor da olabilir. Bunu da e, iletiyor olabilir size. Belki de e, Neşenin simgesi Kupa Prensi ve Değnek Kraliçesi neşeye dönüşerek bir değnek kraliçesine dönüşebileceğinizin, yani bu özellikleri kendinizde ortaya çıkarabileceğinizi de belirtiyor olabilir. Yine neşeli bir karaktere geçiş yapacağınızı e, ve neşenizle çekiciliğinizi konuşturacağınız e, bir döneme geçeceğinizi de yine belirtiyor olabilir. Nacizane şu anda bu hissiyatı yarattı. Şimdi destekleriniz var. Bu nedenle destek alacağınız kişiler olabilir dedik. Neşeyi simgeler, neşeyi vurguluyor. Bunu söyledik. Özgüven, cesaret, liderlik. Yani bu sizin zaten ruhunuzda var. Bu özelliklerinizi konuşturun. Konuşturmanız gerek. Belki de yorulduğunuz için e, bazı sıkıntılarınızdan dolayı kendi benliğinizdeki özellikleri unutmuş olabilirsiniz. Yani artık ortaya çıkarmıyor olabilirsiniz. E, özgüveniniz kırılmış, incinmiş olabilirsiniz ama iyileşme dönemindesiniz. İyileşmenize yönelik enerjiler çalışıyor. Lütfen, lütfen, lütfen kendi özelliklerinizi, sizi ortaya çıkartan özelliklerinizi, olumlu olan özelliklerinizi ortaya çıkarmak için adımlar atın. Desteklendiğiniz çok güzel enerjiler var. Yardım alabileceğiniz insanlar çevrenizde mevcut. Ailenizde güzel ilişkilere dair enerjiler mevcut ve uyumu, huzuru bulabileceğinizi iletiyor. Zaten iyileşme sürecine girmişsiniz. Biraz kendiniz için bir şeyler yapmaya dair e, enerjileri dengeleyin. Kendinizi zorlamak yerine biraz da kendinizi iyi hissettirecek şeyler de yaparak dengelemeye çalışın. Bu iyileşme sürecinin pozitif şekilde, daha da pozitif bir şekilde ilerlemesine destek vermek adına.
Melek kartımız yalnızca sevgiyi gör. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak ve her insanın içinde, kendin de dahil, yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Evet, bu kart sevgiyi gör derken birincisi öncelikle kendinize karşı sevgiyle yaklaşın. Bunu belirtir. İkincisi başkalarına da sevgiyle yaklaşın. Yani karşınızdaki insanlarla empati kurup onların gözünden de görmeye çalışın bazı şeyleri. E, kin, nefret, öfke, kırgınlık, kızgınlık gibi duyguları artık e, bırakın. Affedici olun, bağışlayıcı olun. O duyguların ağırlıklarından kurtulun. Belki de sizin ilerlemenizi engelleyen duygular, durumlar bununla ilgilidir. Belki de affedici olmanız gereken bir dönemdesiniz ve bunu yaptığınız takdirde e, iyileşme sürecinizi tamamlayabileceksiniz. Şu anki sınavınız belki de budur. Affedici olmak ve kendinize karşı sevgi göstermek. Kendine karşı dürüst ol. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma, cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler. Hep bir, bir konuyla ilgili kendinize karşı dürüst olmanız gerektiğini belirtiyor. Yani belki cesaret gösteremediğiniz, korktuğunuz, kaçtığınız, kabullenmediğiniz, e, bunu en iyi siz bilirsiniz e, daha özele baktığımızda. E, bu durum neyse bununla ilgili kendinize karşı dürüst olmanızı öneriyor. Belki de e, bu cesareti gösterdiğinizde de yine iyileşme sürecinizi tamamlayacaksınız. Bu tıkanıklığı, bu e, artık ilerleyememe durumunu aşacaksınız. Ve Rumi kartımız Kutsal Ruh Kız Kardeşi. Evet, bu kart da aslında kendine karşı dürüst ol kartıyla birbirine e, paralel olarak belirtebilirim. Bu kart bildiğiniz bir şey var der. Yani bildiğiniz bir şey var. Sizi, sizi ne engelliyor? Ne zorluyor? Niçin ilerleyemiyorsunuz? Neden böyle oldu? Yani bildiğiniz ama görmezden geldiğiniz bir şey var. Aslında her şey yolunda, yolunda gitmeye devam edecek. Ama bu bildiğiniz şeyi kabullenmediğiniz için tıkanıyorsunuz. Kabullenmeniz gereken ve kendinize dürüst olmanız gereken bir konu var. İyileşme sürecinizde bunu yapmanız gerekiyor. Ve affedici olmanız, sevgiye daha çok yer açmanız, bu sevgiyi önce kendinize sonra da çevrenizdekilere göstermeniz gerekiyor. Bu arada ilişkiye dair olarak da Eğer bir ilişkiniz yoksa hayatınıza çok tatlı bir ilişkiye yönelik birilerinin gireceğini, çok tatlı bir ilişki başlangıcı yaşayacağınız ve uzun vadeli olabileceğini söyleyebilirim. Bazı zorlu aşamalardan geçebilir bazılarınızın ilişki başlangıcı ya da daha önceden kaynaklı e, içinizde bazı sıkıntılar varsa, ben sağlıklı ilerleyemiyorum, sağlıklı ilişkiler kuramıyorum, e, istiyorum ama olmuyor diyorsanız önce kendinizi iyileştirmeniz gereken, içinizde çözmeniz gereken neyi yaşadım, nasıl yaşadım, niye yaşadım ve e, buradan ne almam gerekiyor, kendime ne katmam gerekiyor ve neleri bırakmam, artık neleri affetmem gerekiyor kısmını değerlendirmeniz ve atlatmanız gerek. Bunu yaptığınız takdirde belki de iyileşme sürecinizi siz de atlatacaksınız ve yeni, güzel, hatta ruh eşi bağlantısı olan biriyle karşılaşıp güzel bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hatta devamında da yine kutlama kartımız, düğün, nişan gibi durumların da e, olabileceğini, yani bu tarz ilerlemelerin olabileceğini belirtir. Aslında güzel, kısmetli ve neşeli enerjiler de var. Sadece iyileşmeniz ve kendinizde dengeyi bulmanız gereken noktalar var. İlişkisi olanlar için de belki yine ilişkiniz için de benzer sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bunun için de sizin e, aynı şekilde neyi kabul etmeniz, neyi affetmeniz gerekiyor, neleri değiştirmeniz, düzeltmeniz gerekiyor. Bunlara bir bakmanızda yarar var. Sizin için de eğer evli değilseniz evlilik, nişan, düğün gibi durumlar olabilir. E, huzuru, rahatı bulabileceğiniz durumlar olabilir. Yani şu an iyileşme süreci, iyileşme enerjileri mevcut. Bu dönem yaşanacak ancak geçecek. E, sonrasında güzellikler sizi bulacak olarak belirtebilirim. Bir seyahat durumu olabilir partnerinizle, eşinizle. Ee, bu seyahat içsel seyahat de olabilir, fiziksel olarak bir seyahat de olabilir. Yani eşinizle, partnerinizle bir şeyleri e, içsel olarak çözmeniz de gerekiyor olabilir. Ya da bir yerlere gidip bir şeylerin çözülmesi gerekecek de olabilir. Bazı durumları çözmek için seyahate çıkmanız gerekebilir. Evet, bu ayın enerjileri bu şekilde sevgili aslanlar. Ee, yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu ayın çok güzel geçmesini diliyorum sizler için. Hoşça kalın.